Koca kulak yapımı için malzemelerimi hazırladım. Burada dört bardak unum var. Bir yumurtam, bir tatlı kaşığı tuzum, iki buçuk su bardağı suyum var. Hemen hamurumu yapmaya başlıyorum. Koca kulak üçgen mantı için kıymam ve soğanım hazır. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber. Malzemelerimi güzelce yoğuruyorum. Mantım saniyeler içinde hazır.